Alakası yok. İsrail direkt seni hedef almış durumda.
Polat'a onların yerini sizin bilginiz dahilinde söyledim.
Bunu onlar da gayet iyi biliyorlar. Bana saldıracak değiller ya.
O zaman gitsinler Polat'a saldırsınlar.
Onların alışkanlığı bu. Hiçbir zaman direkt vurmazlar.
Neden engel olmuyorsunuz buna? Mesele gazete ya da televizyonsa devredeyim.
Engel olmazsam buraya gelebilir miydin Davutçum? Senin olanlar sende kalacak. Senin olmayan her şeyi zaten devredeceksin.
Yolun açılışını yaptı. Bazı bölümler üç gidiş.
Ters dönmüşsün, önüne bak bak. Ters dönmüşsün, kartına bak bak. Ne oldu sen tepe taklak olmuşsun.
Soldan sağa beş harfli bir ilimiz.
Ya size bir şey söyleyeyim mi? Buradaki
Erhan, kalk ofise gidelim.
Abdülcüm ofis mofis yok. Orada da oturacağız, burada da oturacağız. Ne güzel sıcak yerimiz var.
Biraz oturur yine geliriz.
Abdül, senin yüzünden sürekli fırça yiyeyim mi istiyorsun?
Polat abi istediğin zaman istediğin yere gidebilirsin dedi.
Sana başka konuşuyor, bana başka konuşuyor. Bana da hastaneden çıkma dedi.
Ben tek başıma gideyim demiyorum. Birlikte gidelim.
İstemem.
Harbi sen bu kolundan sonra emekli olmuşsun.
Emekli memekli deyip benim canımı sıkma. Kalk. Ama biri bir şey sorarsa ben istedim. Erhan'ı zorladım diyeceksin.
Davut Bey, anlamıyor musunuz? Benim yanımda bu konuyu konuşmuyorlar.
Memati biliyordur.
Ona da söylemiyor.
İçeriye dinleme cihazı koy.
Kimseyle konuşmuyor ki dinleyeyim. Polat'ın temasta olduğu kişi dışarıdan biri. Muhtemelen Amerikalı. Yani bizim tanıdığımız biri değil.
Boş konuşuyorsun Bulut, boş. Sana öğren diyorsam öğreneceksin.
Ne yapacağım? Temizlik yaparken bilgisayarını mı karıştıracağım?
Gerekirse karıştıracaksın.
Bilgisayarı da yok. Yazdığı bir dosya da yok. Şifreli bir çantası da yok. Gizli bir kasası da, konuştuğu kimse de yok.
O zaman bütün sistemini nasıl yürütüyor bu adam?
Sistem mistem de yok. Sadece beyni var.
Feller Abdülhey'in beyninin içine gireceğine Polat'ın beynine girseydi ya.
Bakıyorum Polat'a hayran olmaya başlamışsın.
Bunlar gerçekler Davut Bey. İster düşman olun, ister hayran.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben içerideyim.
Sağ ol Sedef. Hazır mı eşyaların?
Merhaba.
Sana da. Hazır değilse hazırla eşyalarını.
Niye hazırlayacakmışım?
Babamlarda kalacaksın.
Polat, ben senin kölen miyim? Evden git, babama git, onu hazırla, bunu yap.
Ebru hiçbir şey yapmamış, masummuş gibi konuşma. Karnında çocuğumu taşıyorsun.
Sadece seninse vereyim, sen taşı.
Doğurduktan sonra lütfen. Doğurana kadar da benim dediğim gibi olacak.
Ben burada iyiyim. Hiçbir yere gitmeye de niyetim yok.
Ebru.
Ne yaparsın? Beni mi öldürürsün?
Hayatını zindan ederim. Akıllı ol.
Sanki zindandan farklı.
Sen zindan görmemişsin ama görürsün. Şu kadar kaldı.
Atiker'in sunduğu Kurtlar Vadisi Pusu.